Günaydın. Nasılsın bakalım?
İyiyim efendim.
Artık seninle tanışabiliriz. Benim adım Zeynep, doktorum. Seninki ne?
Lamia.
Ne güzel bir isim. Senin gibi bir kıza yakışacak en güzel isim bu olmalı. Peki Lamia, niye yalnız geldin hastaneye? Ailen yok mu senin?
Var efendim.
Telefon ya da adres söylersen annene haber verebiliriz. Kim bilir ne kadar merak etmiştir seni.
Önce avukat amcamı arar mısınız?
Avukat amca mı? Onu mu aramamızı istiyorsun?
Evet efendim.
Pekala, nereden bulabiliriz kendisini?
Telefon numarası var.
Söyle hemen arayalım.
iki yüz kırk... iki yüz kırk...
Evet canım.
Unuttum. Hatırlayamıyorum.
Zorlama kendini Lamia. Yüksek ateş seni çok yordu. Hatırlayınca ararız. Şimdi biraz dinlen, sonra görüşürüz. Tamam? Hadi.
iki yüz kırk... iki yüz kırk... iki yüz kırk.
Daha yeni toparlandı. Fazla yormazsınız umarım.
Birkaç soru soracağız, merak etmeyin.
Buyurun.
Lütfen.
Merhaba Lamia. Polis amcalar sana birkaç soru soracak.
Geçmiş olsun küçük. Demek adın Lamia.
Evet efendim.
Annenin babanın adını söyler misin bana canım?
Beni babama mı vereceksiniz?
Evet canım. Babana haber vereceğiz. Seni babana veya annene teslim edeceğiz. Evet, şimdi babanın adını söyle bana hadi. Evet canım.
Israr etmesek çok yorgun.
Pekala, nasıl olsa adını biliyoruz. Kayıtlardan araştırırız. Bir sonuç alamazsak tekrar geliriz. Hoşça kalın. Geçmiş olsun küçük hanım.
Anlayışınız için teşekkürler.
İyi günler.
İyi günler. İyi günler. Üzülme.